Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi daha akıllı gösterecek yedi hızlı ipucuyla karşınızdayız. Hazır mısınız? İlk ipucumuz sürekli öğrenmektir. Her gün yeni bir şey öğrenmek zihninizi canlı tutar ve sizi daha bilgili gösterir. Günlük okuma alışkanlığınız olsun. En az yirmi dakika kitap okuyarak başlayabilirsiniz. Bu, kelime dağarcığınızı ve genel bilginizi artırır. İkinci ipucumuz sosyal etkileşimdir. Farklı insanlarla konuşmak, yeni bakış açıları edinmenizi sağlar. Farklı görüşleri dinlemek, düşünce yapınızı geliştirir ve sizi daha açık fikirli biri yapar. Üçüncü ipucumuz zihinsel egzersizdir. Zeka oyunları oynamak veya meditasyon yapmak zihinsel sağlığınızı güçlendirir. Düşüncelerinizi yazmak, kendinizi ifade etmenin ve düşüncelerinizi organize etmenin harika bir yoludur. Dördüncü ipucumuz yeni beceriler öğrenmektir. Yeni bir hobi edinmek veya yemek pişirmek gibi aktiviteler yaratıcılığınızı artırır. Beşinci ipucumuz çevrimiçi eğitimdir. İnternetteki kaynakları kullanarak yeni konularda bilgi edinebilirsiniz. Podcast dinlemek, bilgi edinmenin eğlenceli bir yoludur. Yolda giderken bile öğrenebilirsiniz. Altıncı ipucumuz zaman yönetimidir. Günlük rutininizi planlamak, verimliliğinizi artırır. Planlama yaparak hedeflerinize daha hızlı ulaşabilirsiniz. Son ipucumuz fiziksel aktivitedir. Egzersiz yapmak zihinsel sağlığınızı güçlendirir ve daha iyi odaklanmanızı sağlar. Fiziksel aktivite endorfin salgılar ve genel ruh halinizi iyileştirir. Bu yedi ipucu sizi daha akıllı ve bilgili gösterecek. Hangi ipucu sizi en çok etkiledi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.